Çilekli magnolyalarımız servise hazır. İster bardakta, ister kupta, ister kasede, ister kavanozda. Tercih sizin. Çay saatlerine, kahve yanlarına, tatlı krizlerine birebir çözüm. Afiyet olsun. Çilekli magnolia için malzemeler: bir litre süt, bir su bardağı şeker, bir vanilya, dört yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı nişasta, bir yumurtanın sarısı, en son eklemek için bir paket krema ve üzerinin süslemesi için burçak bisküvi, çilek, muz ve fındık. Krema dışındaki tüm malzemeyi karıştıralım. Kıvam alana kadar karıştıralım. Yumurta sarısının etkisiyle muhallebimiz sarı bir renk kıvamına geliyor. Magnolia'mızın muhallebisi yani kreması kıvamı almaya başladı. Birkaç dakika kaynattım. En son aşamada kremasını ilave edeceğiz. Fazla kaynatmayalım kremadan sonra. Evet, iyice yedirdikten sonra ocağı kapatalım. Önce muhallebiden birer kepçe kuplarımıza dökelim. Ardından üzerine püre haline getirdiğimiz bisküvilerimizi yerleştirip üzerine dikkatlice çilekleri ekleyelim. Ortasına birer parça muz ilave edebiliriz. Aynı sırayı muhallebi, bisküvi, çilek, muz ve tekrar muhallebi, bisküvi, çilek, muz şeklinde tekrarlayıp en üzerine fındık kırığı ekleyebiliriz.